Yemeğimizin ismi çok ama çok sempatik. Zülbiye yapıyoruz.
Evet. Şöyle tavamızı kızdırdık. Etimizi şöyle yapalım. Arkasından şöyle zeytinyağımızla birlikte bunun renginin değişmesini bekleyelim.
Evet. Efendim zeytinyağlığımız, tenceremiz, sürahimiz hepsi bakır. Efendim zülbiye yapıyoruz. Zülbiye, Afyon'un coğrafi işareti almış yöresel yemeği, enfes bir tat. Evet Ayşe, durum ne?
Açalım mı?
Açalım, açalım.
Evet.
Etimiz kavrulmuş.
Etimiz kavruldu. Rengi değişti.
Evet, lokum gibi olmuş.
Şimdi yağımızı katmıştık. Şimdi ne yapalım? Sırasıyla. Bakın etinden çok soğanı var. Bunun özelliği bu oluyor.
Kesinlikle. Özelliği bu mu? Tamam.
Bol soğanlı.
Sarımsağımız var.
Soğan.
Oo, soğanımız bol, sarımsağımız bol.
Şöyle sarımsağımız bol.
Şimdi bu yemeğin lezzetli olmaması mümkün değil. Bir yemekte soğan, sarımsak bolsa o yemek tadından yenmez.
Mümkün değil. Evet. Biraz soğanlarının yumuşaması gerekiyor. Soğanlarımız yumuşasın, diğer malzemelerimizi katalım.
Tamam, tuzumuz var, karabiberimiz var.
Evet, evet, o kadar.
Onları da ilave edeceğiz.
Suyumuzu ilave edeceğiz ve kıvamını pişmeye hazır bir şekilde yapacağız.
Et yemeği pişirirken tuz piştikten sonra mı ilave edilir, pişmeden önce mi?
Hayır. Önce her şeyi katarız, en son tuzunu ilave ederiz.
En son tuzu.
Çünkü et eğer tuzunu önceden katarsak püf noktası burada tabii sertleşir.
Sertleşiyor değil mi? Evet.
Soğanlarımız da yumuşadı Belmacığım.
Evet, çok güzel oldu.
Sarımsaklarımız da aynı şekilde. Ne yapıyoruz?
Mükemmel.
Şimdi bunun kıvama gelmesi için biraz içine çok az bir yine un katıyoruz.
Evet.
Suyla kıvamının özleşmesi lazım. Püf noktası burada bunun bu. Şöyle biraz unla da yine unun kokusu gidecek. Şimdi nohutumuzu da katıyoruz.
Tamam. Tarık'ın deyimiyle mısırımızı. Tarık bak, bu nohut.
Evet. Nohutlarımızın kabukları alınmış bir şekilde.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi şimdi hepsini harman ettik. Ne yapalım? Artık şöyle biraz da karabiberimizden de verelim.
Tuz atacağız mı?
Buna çok yakışıyor karabiber. Biraz bol karabiber buna çok yakışıyor.
Aa. Vallahi çok şifalı.
Aynen.
Karabiber, soğan, sarımsak, antibiyotik, doğal antibiyotik.
Evet. Bakar mısın şu koku harika.
Benim de tuzum bulunsun şöyle.
O zaman evet.
Şöyle. Tamam.
Biraz da benden bulunsun.
Tamam. Senden de bulunsun.
İkimizin sevgisiyle bu yemek ne olur ki Belmacığım.
Aynen aynen. Aynen aynen. Of.
Ve en sonda sıcak suyumuzu da şöyle gezdirelim.
Can dayanmaz. Of of of.
Artık şöyle pişmeye hazır.
Tamam. Öyle hemen. Afyon'un yöresel yemeği, geleneksel yemeği, coğrafi işaretli zülbiyeyi pişmeye bıraktık. Efendim 20-25 dakika içerisinde zülbiye pişti. Şimdi şu zülbiyeyi merak ettim.
Evet.
Önce bir buna bakalım.
Şimdi Zülbiye deyince benim aklıma hep Zülfiye geliyor. Vallahi şöyle bir karıştır, bir görelim.
Şöyle karıştıralım.
Of, dumanı üzerinde.
Ve şöyle etlerimiz olmuş, lokum gibi.
Lokum gibi olmuş. Kaynaşmış malzemeler.
Soğanlarımız, sarımsaklarımız, nohutlarımız.
Afyon lokumu bu.
Of!
Şöyle bir daha göster.
Gösterelim.
Afyon lokumu. Vallahi afyon lokumu gibi yumuşacık.
Şimdi servisini yapalım.
Afyon'un mis gibi doğasında yetişen, büyüyen, beslenen hayvanların etleriyle zülbiye yaptık. Şimdi sunum zamanı.
Şöyle alalım.
Bakır tabağımıza alıyoruz. Şimdi tenceremiz bakır. Tabii ki bakır tencerede pişen yemeğin lezzeti başka.
Daha başka oluyor değil mi? Şöyle.
Ben onun hemen şöyle bir ucundan kıyısından tadına bakayım izleyenler için. Şöyle biraz soğanından, biraz da zülbiyesinden, nohutundan. Tabii genel adı zülbiyedir.
Evet.
<laughs>
Şöyle vereyim sıcak. Evet. Şimdi kapatalım. Artık yemeğimiz pişti.
Oo, bu çok değişik.
Farklı.
Aşırı iyi. Aşırı iyi çünkü içinde bol soğan ve sarımsak var. O bol sarımsağın lezzeti zülbiyeye geçmiş, yemeğin suyuna geçmiş.
Yine aynı şekilde şöyle yine patatesli köy ekmeğimizle bana nasıl olur?
Aşırı iyi, çok beğendim Ayşe, ellerine sağlık. İtinayla, itinayla şöyle şahane olur.
Şahane olur.
Efendim o patatesli ekmek alınır.
Değil mi?
Afyon'un ünlü patates ekmeği, onda coğrafi işaret belgesi var değil mi?
İşte bununla da bana var.
Var tabii ki.
Patatesli ekşi mayalı. O da coğrafi işaretli ekmeğimizle birlikte bana yenilir.
Tamam. Et, balık, kelle bunlar yenir öyle. Öyle kibarlığın lüzumu yok.
Elle.
Vallahi şahane.
Evet.
Aşırı iyi. Dediğim gibi daha iyisi can sağlığı.
Afiyet olsun.
Zülbiye'nin tadına sizler için baktım. Şahane. Vallahi bayıldım. Ellerine emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun Belmacığım.
Yani ustalığına, el lezzetini, sevgini katmışsın bol bol.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi masamızda neler var onları izleyenlere bir tanıtalım.
Şöyle afyon kebabı. İçinde kebaplık pidemiz, dana etiyle birlikte manda yoğurdumuz. Yine Afyon'umuzun manda yoğurdu.
Of, of, of.
Diyorum ya, Afyon deyince biz her şeye şeyiz.
Ölürüm biterim ona.
Yani şarküteri olarak yoğurt, kaymak, peynir, sucuk. Yani bu kahvaltılık ürünlerimiz de aynı şekilde. Süt ürünlerimize de, yumurtamız aynı şekilde. Yani Afyon'umuzda her şey oluyor.
Her şey doğal.
Doğal.
Manda yoğurdu, manda kaymağı.
Evet.
Of.
Şöyle göce köttüsü göstermiş oluyorum.
Evet. Kaşığımız var mı? Şöyle bir karıştıralım.
Tabii.
Göce köttüsü.
Köttüsü.
Ne demek köttü?
Yani ocakta köttü var, her şeyin vakti var derler ya. Köttü. Yani köfte.
Köfte mi köttü mü?
Köfte olarak söylenir ama ben burada şimdi orijinal ismi bunun şiveli tabii ki.
Köfte demiyorum ben. Yöresel şivede neyse onu söyleyelim Ayşe'cim.
Orijinali o. Bu ilibada dolması.
Yapraklarımız Nisan-Mayıs aylarında sadece bir ayda olan Allah'ın bize verdiği bir lütuf.
Evet.
Bu yapraklarımızı biz tedarik ediyoruz ilkbahar mevsiminden.
Ne yaprağı?
Yani şöyle tabiatın verdiği bir yaprak.
Üzüm yaprağı falan değil.
Hayır, hayır değil.
İlibada.
Doğa, ilibada, labada yaprağı diyerek geçiyor.
Yaprağın ismi mi İlibada? Ha.
Böyle dere kenarlarında temiz yerlerde yetişen bir yaprak türü. Sadece ilkbahar mevsimlerinde bir ay içinde olan bir yaprak. Biz de onu tedarik ediyoruz, dolduruyoruz ve saklamada topluyoruz.
Doğadan topluyorsunuz, dolma yapıyorsunuz.
Aynen. Yine keşkiğimiz, her yörenin farklı farklı keşkiği vardır.
Aa, Afyon'un keşkeği çok ünlüdür.
Şöyle çömlekte, odun ateşinde, 12 saatte, ilikli kemikli, dana kaburga etiyle, tabii dana kaburga eti var.
Ağır ağır pişiyor. Kırmızı et mi var? Bazen böyle tavukla yapılıyor, bazen kırmızı etle.
Yok, bizim Afyon'umuzda dana kaburga eti kullanılır.
Cidden lezzetli.
Nohut da vardır bunun içinde.
Evet.
Aşurelik buğday, nohut, ilikli kemik, dana kaburga eti.
Zeytinyağlı dolma kalın yapılıyor değil mi burada?
Zeytinyağlı, evet, zeytinyağlımız bu şekilde kalın yapılıyor.
Neden?
Farklı pirinç olduğu için pirinci biz biraz böyle pişiririz.
Evet, içinde ne var?
İçinde pirinç, nane, ondan sonra işte fıstığımız, kuş üzümümüz, bu şekilde doğal zeytinyağımızla, soğanımızla pişen bir sarma türümüz.
Evet. Tatlı olmaz mı? Afyon söz konusu olduğunda tatlı konuşulmaz mı?
Değil mi?
Şöyle manda kaymaklı tatlılar gel beni ye diyor. O tatlılar masamızda yer almış. Biz o tatlıları tanıtmaz mıyız?
Yemez miyiz, değil mi?
Ayşe neler var şöyle sıradan?
Şimdi benim kendi spesiyelim olan, yine işte geleneklerimizi sürdürdüğüm kaymaklı baklavam var.
Evet.
Böyle büyük olduğuna bakmayın, çok hafif bir tatlıdır. Önce bir kaymakla pişiyor.
Evet.
Ondan sonra tekrar servis yapılırken arasına manda kaymağıyla servis yapıyoruz. Ağır değildir yani bu da.
Eridi bitti. Ve tabii ki kaymaklı ekmek kadayıfı, sade ekmek kadayıfı, vişneli ekmek kadayıfı.
Tabii.
Aa, vişneli ekmek kadayıfı yok mu?
Bir de şöyle bizim vişne çok güzeldir.
Vişnemiz nereden?
Vişnemiz yine Afyon'umuzdan, yine Afyon'umuzun coğrafi işaretini almış bir meyvemiz, ayva tatlımız.
Tamam. Of, yakışmaz mı?
Yine aynı şekilde tatlıyla ekşinin birleşimiyle, yanına da bir manda kaymağıyla yine Afyon'umuzun patatesli köy ekmeğimiz var ve tandır çorbamız.
Afyon'un patatesli ekmeği var. Evet. Tandır çorbamız.
O da davet yemeklerimizde olsun, böyle çok, evet.
Bakın, Afyon'un ünlü çorbası.
Farklı farklı yemeklerim var ama mesela bir çullama köftem var. O da çok farklıdır.
Masamıza sığmadı.
Masama sığmadı.
Bir de bizi apar topar geldik.
Çorbalarımdan çok. Evet.
Kısıtlı zamanda Ayşe'cim hepsini hazırladı, masamızı donattı. Efendim sevgiler, selamlar. Hepinize Afyon'dan mükemmel lezzetler eşliğinde.
Evet. Hoşça kalın.